Mutlu bir evlilik nedir?
Sevgidir yani.
Nasıl tanımlarsınız mutlu bir evliliği?
Allah'ın
Ben söyleyeyim.
Buyurun.
Bir eve geldiğinde eğer kadının güler yüz karşılarsa kendisini, en mutluluk dışarıdaki hüzünlerin, sinirlerin hepsi gider. Ama mutlu bir ailen varsa huzurlu böyle bir şey.
Eşinizden şikayet ettiğiniz bir konu var mı hiç? Şu huyu olmasa daha iyi olur dediğiniz.
Yok. Yok. Allah razı olsun.
Ben şikayet edeyim.
Sizin var mı?
Mutluyuz.
Benim var, beni hiç dinlemiyor, başkalarını dinliyor ama. Bugün misal dişçiye gittim, diyorum ki bu dişçiye de diyorum şöyle şöyle olsun. O dişçiye güveniyor. Ben baktım şöyle ya, yok diyorum, bu olmamış diyorum. En sonunda da dişi çürükmüş. Onu da belli oldu çıkınca bir taraftan.
Peki eşinizden bu zamana kadar aldığınız en güzel hediye neydi?
Heh.
Sizin için ayrı bir yeri olan.
Allah.
Düşün, iyice düşün.
Düşünün. Yok mu hiç? Şu benim için gerçekten farklıydı dediğiniz.
Abi.
Yani huzur, mutluluk. Yani budur.
Hani hiç mi çiçek almadım sana?
Sizin peki
Hiçbir şey yapmadım, onları söylemiyorsun.
hediye olarak peki sizin eşinizden aldığınız, sizin için ayrı bir yeri olan hediye neydi?
Ben yüzümdeki o gülücük bana yetiyor ya. Ev içeriye girdim miydi bana o gülmesi, inan dışarıda atıştım veya dövüştüm veya işte sinirlendim girdiğimde şöyle baktım mıydı gözüme bir gülücüğü yetiyor.
Eşinizi üç kelimeyle anlatır mısınız?
Sevgi, nasıl atayım?
Üç kelime.
Üç kelime. Çok güzel düşün. Allah ne diyeyim?
Siz bir düşünün, ben size sorayım. Siz üç kelimeyle anlatacak olursanız eşinize.
Evet.
Yani <laughs> bilmiyorum ki.
Üç kelime. Vallahi sığdıramadım ya üç kelimeye.
Sığdıramadınız.
Evet.
Son olarak eşinize ne söylemek istersiniz?
Her zaman başımın üstünde, her zaman kalbimde, her zaman ruhumda yani.
Siz eşinize ne söylemek istersiniz son olarak? Şöyle bir
Yanımda olmasını isterim ömür boyu, ölene kadar.
teşekkür.
Sevgi ve mutluluk.
Teşekkürler.